Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox ama Brain Power diye bir oyun var. Şöyle bilin. Bakın, normal görünüyor. Kafam sallanıyor ve böyle kostümüm yok. Bakın. Bakın, arkamda ellerimi koyuyorum. Zıplayışıma bakın. Hop. Ninja zıplayışı. Yani ben kendim yapıyorum bunlardan. Bir de şöyle merdiven çıkışım da var. Bildiğin yani her şeyi kendim ayarlıyoruz. Bak, zıplayışım havalı. Şu zıplayışı bak be. Bu ne? Aa, hamburger. Evet. Ve kafamdan bir şey var, fark ettiyseniz şöyle. Bu kafamdaki YouTuber'cılık kafası. Yani YouTuber'cıyım biliyorsunuz. Zaten çekiyorum video. Allah. Aa, uy. Uy, arkadaşlar hareketime bakın. Elimde şöyle oturdum. Birisi şöyle yaptım bilin. Arkama koydum. Kafamı çok havalı. Bir de merdiven çıkışımı göstereceğim bir de. Bu arada yaratıcı cam diye kırmızı düğme var. Ona basarsınız böyle şeyler geliyor. Şöyle. Neyse, abart şöyle kulübe şimdi kulüp şimdi kapalı. Bak burada Brookhaven diye yazıyor gördüğünüz gibi. Şarkı nereden çıkıyor? Buradan. O ne oluyor? Evet. Koşalım. Şu bir yerden merdiven bulursam sizlerle çıkacağım. Aha, polis polis police yazmışlar çünkü dur dur neyse. Bakın merdiven çıkıyorum, nasıl bir hareket yapacağım. Bakın. Bakın. Ha, böyle böyle olmasın. Böyle olmuyor. Ha, böyleydi, hatırladım. Yoksa ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Bir bakacağım. Evet, böyleymiş. Tamam, watch out. Uy, gördünüz mü ne yaptığımı? Hemen şöyle koşalım. Hop. Ah, cammış. Fark edemedim. Koş aslanım ama koşamıyorum. Nasıl? Bu ne? Aa, bebek. Ne diyor? He, anladım.
Bu arada arkadaşlar bu videoya 25 desem gelmeyecek. Ama 25 like gelirse bu Brookhaven'da bebek olacağım. Evet, bebek. Bebek olarak sizlerle çekeceğim. Şu an normal halimdeyim. Bu arada karakterim güzel mi? Şöyle sırtımda Rainbow Friends var. Böyle bir karakterim yoktu ama ben şu an böyle bir karakter yaptım. Rainbow Friends'ler vardı diğer karakterimde. Gelin. Neyse. Abartmadan konuşuyor. Aa, burada Brookhaven yazmışlar. Vaça nasıl zıplıyorum bildin ya. Alo, kimse yok mu? Dur. Öyle demişken. Şöyle nerede? Heh. Ev arayışı bakalım. Evet. Ha, burası birisi. Burada da birisi var. Burada da. Burada da. Burada da. Burada da. Ya boş yer yok mu ya? İnsan bir boş yer yapar. What chance diyorlar. Hemen o evimi seçeceğim. Evimi seçeceğim. Nasıl bir ev seçsem? Güzel bir tane ev seçmek istiyorum. Yani ben gelebileceğim bir ev istiyorum bildiğin. Yani kışını bulmak için demek istediğim şey. Yani şöyle bir karavan gibi araba, karavan gibi bir şey yok mu ya? Araba gibi. Araba gibi bir ev yok mu ya? Eskiden araba gibi bir ev vardı. Ama şimdi kaldırmışlar. Evet. Bu ne be? Hemen şöyle şey mi seçiyorum ama hadi. Hı, tamam. Bir evimi seçmedim. Evimi seç. Evim daha yok. Ne? Böyle saçmalık mı olur ya? Evimi verin. Ev yok. Ev yoksa ben de yokum. Ama şurada şey var. Bir tane yer. Birileri var mı? Yok. 20.ymiş. Burada yapayım. Basıyorum. Neden çıkmıyor? Oy bu zaten evin sahibi.
Ne? Neyse. Abartmadan şuraya bir tıklarsam. Hadi. Ya böyle bir şans mı olur? Ne? Neyse. Evde satın alamıyorum. Yani bu ne alaka? Daha ev yok. Ev nerede? He, evim yok. Daha. Ya nerede şu? Aa, şey varmış ya, ben neden diyorum ki neden bir saattir şey olmuyor. Bir tane düzgün bir ev istiyorum ya. Bu ev olur. Yes, bu ev. Lütfen bekleyiniz. Oo, evim geldi. O ne be, sesler ne oluyor? Evim geldi. Güzel bir ev. Muhteşem. Muhteşem. Mama mingo. Bari eve bir kontrol. Bu ne? Çok garip. Bu kadar mıydı? Yani bu evi satın alma bir de. Bu ne be? Böyle ev mi olur? Küçücük falan. Vallahi ben bu evi satarım bence. Allah Allah, böyle ev mi olur? Bak küçücük bir ev. Küçücük ya. Bu ne be? Yani milyonlarca insan sığmaz bunun içine. Yeni ev alacağım ya da arkadaşlar. Evet, evimi sattım. Muhteşem. Evet, muhteşem. Mwah, Mama. Hemen şöyle araba alacağım. Bir tane. Uçak neden yok ya? Uçak da olsa iyi olacak. Uçak severim. Çünkü. Allah, yanlış bir şeyler seçtim. Ne seçtim bakayım? Nasıl bir ev? Yani ev nereden çıktı ya? Bir şey seçeceğim de. Bir şeyler yazıyorlardı. Preston. Aman neyse. Bunlar da mı oynayacağım?
Koş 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 koş. Da oyun bug'a girdi. Ha. Şöyle bir tane güzel bir araba. Ve bu ne? Ha, motor, evet. Ama neden polis? Ben polis değilim. Polis değilim o yüzden. Dur, ben bunun kullanışını da bilmiyorum. Neden al seçtim o zaman? Evet, nasılmış? Güzelmiş ya. Hop. Ama ben bunu almayacağım. Ben tabii ki de ne mi alacağım? Tabii ki de Baba pipi. Kay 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 kay. Ay. Kay kay. Evet, kay kay daha iyi. Kaykayla her yere süreceğim. Oh, kay kay. Kay kay. Kay kay. Kay kay. Arkadaşlar söyleyeyim, unutmuşsunuz. 25 abone, 25 beğeni gelirse, like gelirse bildiğin bebek olarak sizlerle karşınıza çıkacağım. Bildiğin bebek gibi yerlerde koşacağım. <laughs> Yani kendimi küçülteceğim. Küçülteceğim. Küçülteceğim bildim. Nasıl mı onu biliyorum. Eğer 25 beğeni gelirse kendime bebek yapacağım bu oyunda. Gelirse. Gerçekten gelirse benim bebek gibi davranacağım herkese ya. <laughs> Allah. Hemen şuradan çıkalım. Ay şundan. Hadi. Ay, çıkılmıyor. Muhteşem. Evet arkadaşlar. Karakterimi yenilendirdim bakın. Kanatları var. Maskesi var. Gözlüğü var. Havalı gözlük taktım. Bir de bu akşam olmaydı be. Hemen şöyle evime ışınlanmayayım. Allah bu ne? Evime ışınlanmalıyım. Şimdi evim geliyor. Evet. Evimin süresi Düzgün bir ev istiyorum ya. Şöyle havalı bir ev olsun. Bu olur bence. Bekliyorum. Güzel bir ev olsun ne olur. Oo, bekle. Bir içeriye gireceğim. Şu an lütfen bekleyin yazıyor. Aha oldu. Wow, eve bakın. Çok güzel değil mi ya? Oo. Ama burası kısa diyeceğim. Oo, güzel buralar. Bu ne? Aa. Ana şey. Bildin ya. Dur şu kanatlarımı çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar çıkartmaya vazgeçtim bildin. Neyse. Şöyle YouTube kanalıma bakalım. YouTube kanalıma. Şöyle YouTube kanalıma bakacağım. Hemen şöyle YouTube kanalım. Arkadaşlar Edgar fotoğraf yaptım bildiğiniz Brawl Stars karakteri. 35 hala abone olayım ya. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun ya. Abone olun. Zaten 25 beğeni gelince böyle kendime bebek olarak yapacağım. Yani bebek olacağım burada. Kanatlarımı çıkartmayı düşünmüyorum. Uçacağım. <laughs> Hatta şöyle size bebekliğimi göstereyim. Hemen gösteriyorum bebekliğimi. Evet arkadaşlar bebekliğim böyle. <laughs> Şu an size gösterme. Aa, kitap. Hemen okuyalım. Arkadaşlar ben şurada yatayım bari. Bari şurada yatayım da. Yatacağım. Yatayım ya da oturayım. Evet oturacağım. Evet oturamadım ama bir şey olmasın. Kitabımda harika şeyler yazıyordur. Şöyle 35 abone oldum. Şöyle yazalım şöyle. Tamam. Kitabımı koyalım. Hemen şöyle kitabımı koyalım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar şu an böyle halime gelmeyeceğim. Eski halime dönüyorum. Evet eski halime döndüm. Arkadaşlar küçüklüğümü gördünüz zaten. Eğer bu video 25 beğeni gelince zaten bebek halimde etrafı dolaşacağım bilin herkesle. Bilim arkadaşlar delireceğim birileriyle çıkartmaya çalışacağım. <laughs> Yapacağım. <laughs> O buzdolabımı açtım. Ya içinde bir şey yokmuş. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Like ve bay bay.